Evet, sevgili dostlar, Türkiye Yazarlar Birliği İstanbul Şubesi'nin katkılarıyla hazırlanan sanat söyleşilerimizde Alparslan Babaoğlu üstadımızla devam ediyoruz. Ebru sanatçısı, zaten üstadımızı dostlarımız tanıyor.
Estağfurullah.
İkinci bölümde de arkadaşlarımızın soruları varsa onları alabiliriz.
Memnuniyetle tabii.
Aha, evet. Yavaştan geliyorlar arkadaşlarımız. Yine bizim öğrencilerimizden de görüyorum. Sizin öğrencilerinizden de var hocam. Yani bütün yıldızlar sanata vakit ayırıyor.
Eyvallah.
Sanat için harekete geçiyor arkadaşlarımız. Bir Batılı'nın da çok güzel bir sözü var hocam.
Eyvallah.
Dünyada sıradanlığa tahammül edilemeyecek dört yer vardır diyor. Resim, şiir, müzik ve hitabet diyor. Hani Ebru göze hitap etmesi yönüyle hani bu kategorinin içerisinde yer alır diye düşünüyorum.
Evet. Evet. <laughs>
Yani hem de
Benim de çok sevdiğim bir şey var. Avusturyalı bir kompozit, kompozitör var, orkestra şefi. Gustav, neydi soyadı adamın hatırlamıyorum. Yani çok popüler birisi değil. Onun güzel bir sözü var. Ee, gelenek ateşe tapmak değil, küllere üflemektir diyor.
o çok güzelmiş hocam.
Yani bizi şimdi, bizi şimdi hep böyle siz işte eskinin tekrarını yapıyorsunuz, başka bir şey yapmıyorsunuz filan diye tenkit ediyorlar.
Ha, ne kadar güzel. Hı hı.
Ee, yani ben onlara bunu söylüyorum. Ee, biz ateşe tapmıyoruz. Biz sönmesin diye küllere üflüyoruz. Bütün yaptığımız bu yani. Onu yaşatmaya çalışıyoruz. Yani yaşatıp da gelecek nesillere aktarabilirsek ne mutlu bize. Aktaramazsak o da Allah'ın takdiri yani. Yapacak bir şey yok.
Evet, evet, kesinlikle. Hocam ben açıkçası yine bir söyleşinizde hani böyle kendini ayrı bir yere koyan, ben bir üstadım, yıldızım diye koymayı aslında ben de hani hoş görmüyorum. Siz bu anlamda çok net ifade ediyorsunuz. İşte Necmettin hocamız e, Ebru'yu bir yere bir yere getirdi. O birikimi aldı. Mustafa hocamız e, devam ettirdi. Onun birikimini de ben aldım. E, Ben de mesela nedir e, figürleri, laleyi, şeyi bir yere getirdim. E, Nedir?
Ben de talebelerime, öğrencilerime
Benim öğrencilerim de evet. Benim öğrencilerim de benim aldığımı bu altmış yıllık birikimi ne yapacaklar? Daha ileriye götürecekler. Hani ben şunu anladım. Yani gerçek usta hani kendinden daha büyük ustalar yetiştirme, yetişmesine zemin hazırlayan ve nedir? Türk İslam sanatlarına, sanata genel anlamda kendi kültürümüze, değerlerimize katkı sağlayan insandır gibi bir tanım çıkardım sizin e, tavrınızdan. Yanlış mı düşünüyorum?
benim tavrım değil demeyelim de yani ben e, bu konuda e, sosyal medyada dolaşan çok güzel bir şey var. E, bir deyiş var. Ben onu söyleyeyim müsaade ederseniz.
Tabii ki.
Çırak ustayı sollamazsa sanat ölür, hatalı sollarsa çırak ölür.
<laughs>
<laughs> Diye, diye bir şey var yani.
Evet.
Gerçekten e, Şimdi bakarsanız yani bundan üç yüz sene, dört yüz sene önce yapılmış ebrular var günümüzde. Ebru'nun o tarihi tekamül sürecini yaşıyorsunuz, görüyorsunuz. Yani Ebru e, eğer tekamül etmeseydi, yani biz ustaları taklit ediyoruz diye tekamül etmeseydi Ebru bugüne gelmezdi. Yani Necmettin Okyay'ın Ebru'larıyla Mustafa Düzgünman'ın Ebru'larını kıyasladığınızda farkı görüyorsunuz. Mustafa Düzgünman'ın Ebru'larıyla günümüz Ebru'larını kıyasladığınızda farkı görüyorsunuz. Necmettin Okyay ile öncekileri kıyasladığınızda yine farkı görüyorsunuz. Ebru sürekli bir tekamül içinde ama bu tekamül hiçbir şekilde e, ustaları taklit ettiğimiz için sekteye uğramamış. Ebru tekamülüne devam etmiş yani. Bundan sonra da devam edecek. Demin buyurduğunuz gibi e, ben Mustafa Düzgünman'ın lalesini taklit ederek lale yapmaya başladım. Dolayısıyla altmış sene Necmettin Okyay'ın lale yaptığı tarihten Mustafa Düzgünman'a gelinceye kadar kırk küsür sene. E, o kırk küsür ki kırk küsür seneyi kazandım. Yani Necmettin Okyay'ın Mustafa Düzgünman'ın emeklerini kazandım. Ben onun geldiği yerden başladım. yirmi beş sene sonra benim lalem başka bir yere geldi. Baktığım zaman şimdi o Mustafa Düzgünman'ın taklit ettiğim lalesiyle bugün yaptığım laleler arasında dağlar kadar fark var. Ben bunu yeni bir şey yapayım, yeni bir lale yapayım, laleyi ıslah edeyim diye yapmadım. Ben senelerdir ustamı taklit ediyorum diye yaptım ama farkında olmadan e, çok lale yapınca e, daha önce görmediğimiz laledeki estetik arızaları fark etmeye başladım. Başladığımı zannediyorum. Yani e, bunun tabii sonucu olarak da ya lalenin yaprağı bu kadar ince olmaması lazım. Biraz daha yaprağı kalın çekeyim. İşte lalenin uçlarını şöyle çekeyim falan diye kendimce daha estetik hale getirmeye çalıştım. Ve e, ben de benimle Ebru çalışan arkadaşlarımı bu laleyi teslim ettim. Onlara böyle lale yapmalarını dayatıyorum. Çünkü benim estetik anlayışıma göre e, bu lale benim geldiğim en son lale, estetik lale. Şimdi onlar da bu laleyi taklit ederek başladılar. Ama otuz sene sonra her birinin o kadar çok lale yapacaklar ki çünkü onlar e, Necmettin Okyay'ın yaptığı lale sayısı artı Mustafa Düzgünman'ın yaptığı lale sayısı artı benim yaptığım lale sayısı sonucunda edindiğimiz tecrübeyi kazanmış, onun üstüne oturmuş olarak başlıyorlar. Üstüne onlar da işte bin, iki bin, üç bin, beş bin lale çalışınca bu sefer ne Mustafa Düzgünman'ın ne benim görmediğimiz estetik problemleri görüp düzeltecekler. Benim onlara gösterdiğim lale de başka bir kılığa girecek otuz sene sonra. Çok daha estetik olacak çünkü onlar da bizim fark edemediğimiz estetik arızaları görüp düzeltecekler. Bu böyle devam edecek. Yani e, bütün sanatlar böyle tekamül ediyor. Ebru da özellikle bu şekilde ustalar taklit edilerek, taklit edilerek tekamül ediyor. Ama bu hiçbir zaman e, ustaları taklit etmek, körü körüne taklit etmek diye algılanmamalı. Yani e, meşk zaten bizim bütün sanatlarımızda var. Yani musikide de e, Musiki öğreneceğiniz zaman eskiden ne yapıyordu insan? Şimdi konservatuar, konservatuar var, konservatuara gidiyorlar. Eskiden konservatuar yoktu. E, gidiyorlardı bir ustaya, ondan meşk ediyorlardı. Usul vurmayı öğreniyorlardı. Sonra eser geçiyorlardı. Başka bir eser geçiyorlardı. Filan o ustanın tavrı talebesine yansıyordu. Yani onun talebesini dinlediğiniz zaman artık siz diyordunuz ki, dinleyenler diyor ki ya bu Alaaddin Yavaşça'nın talebesi, onun tavrıyla okuyor. Ama otuz sene sonra o Alaaddin Yavaşça'nın tavrıyla başlıyor ama artık onun yavaş yavaş kendi tavrı oluşmaya başlıyor. O Alaaddin Yavaşça'yı aşıyor. Başka bir yere geliyor. İşte onun Alaaddin Hoca'nın e, yapmadığı yerde nameler yapıyor. Başka türlü okuyor. Çok daha güzel okumaya başlıyor. Onun talebesi de ona geçiyor. Yani bu bütün sanatlarda bu, bu böyle olmuş. Ebru'da da böyledir. Yani e, sözün kısası, uzun lafın kısası. E, Ebru da tekamül ederek bugüne kadar geldi. Bundan sonra da aynı tekamülü sürdürecektir. E, bunu da hiçbir şey engelleyemez yani.
Hocam böyle çok bereketli bir program oldu. Çok güzel bilgiler verdiniz. Ben hani çok kısa olduğu için onu da bir söyleşinizde e, anlatmışsınız. E, Mustafa Hocamız kendisini altmış beş yaşında tarif ederken işte ben Necmettin Hoca'nın öğrencisiyim diye tarif ediyor.
Tabii.
Onu birebir cümlelerini de siz söylemiştiniz.
Tabii.
Onu da paylaşırsanız hem de sanat sanatçının aslında ne kadar e, eseri ön plana koyduğu, Allah rızasını ön plana koyduğu, hani böyle bir tevazu abidesi olduğuna da çok güzel bir örnek diye düşünüyorum.
Tabii. Tabii. Şimdi, e, özgeçmişi, kendi kaleminden özgeçmişini hazırlamış Mustafa Hoca. Zeki Kuşoğlu, Profesör Zeki Kuşoğlu Hoca bir kitap kaleme almış. Bu kitapta kullanmak için Mustafa Hoca'dan özgeçmişi istemiş. Mustafa Hoca da yazılı olarak özgeçmişini vermiş. O özgeçmişinin son cümlesi şöyle. Bunu söylediğinde sene bin dokuz yüz seksen beş bu özgeçmişi verdi. altmış beş yaşında Mustafa Hoca. Necmettin Hoca vefat edeli, hakkı yürüyeli on dokuz sene olmuş. Necmettin Hoca'yı hatır, yanlış hatırlamıyorsam yetmiş altıda vefat etti. Ee, diyor ki beni tanıyanlar usta diyorlar. Tasavvuf terbiyem kendini beğenmişliğe müsait değildir. Ben hala Necmettin Okyay hocamın çırağıyım, böylece malum ola. Böyle bitirmiş özgeçmişini.
Evet, ne kadar güzel hocam. Çok teşekkür ederim. Evet, e, seyircilerimizden
Yani tevazudan kimseye zarar gelmemiş ya.
evet, evet, Allah. Kesinlikle, kesin. Nasıldı? E, Feridüddin Attar'ındı galiba. E, işte tohum yere düştüğü için başak e, baş çektiği için ayaklar altında ezilir. Tohum yere düştüğü için e, el üstünde gezdirilir diye bu anlamda.
Evet. <laughs>
<laughs> Yine Necip Fazıl'ın da e, güzel bir şiiri var. O Erler ki şiirinin son bölümünde yıldızları tesbih tesbih çeker de namazda arka saf, arka saf hizasındalar diyor. <laughs>
Aynen öyle, evet, eyvallah.
Siz gerçek hocam yetiştirdiğiniz öğrenciler var bildiğim kadarıyla.
<laughs> Evet.
Hani icazet alanlar var mı onların arasında?
Evet, yani sayıları ya, herhalde yirmiye yaklaştı Ezberimde yok yani sayıları ama yirmiye yaklaşmış olmaları lazım. Bir de onların icazet verdikleri var şimdi yani.
Öyle mi? Oo, maşallah.
Torun, Ebru'da torunlarım var şimdi benim yani.
Siz artık hocaların hocası, üstadların üstadı.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Öyle değil de yani hani Ebru verdiklerim, icazet verdiklerim çocuklarımsa onların icazet verdikleri de artık torun oluyorlar maşallah.
Evet, evet.
Allah sayılarını artırsın. Bir de onlar başladı şimdi. Onlar da icazet vermeye başladılar. Ee, yani e, sayıları artıyor maşallah.
E, ne kadar güzel hocam. E, hocam e, seyircilerimizin soruları yoksa e, sizden şöyle hani genç arkadaşlarımıza dair e, böyle sanatla ilgilenecekler. Hani günümüzde sanatın, gerçek sanatın bir kıymeti çok fazla yok ama hani maddi anlamda yok diyelim hani, yoksa bu boyutu var.
Evet, evet maalesef.
Bir de hocam hani kadın ve sanata dair de bir şeyler söylemenizi arzu ediyorum.
Şimdi yani
Ee, hani hanımefendileri sanata yönlendirme adına bir de şey çok güzeldi. Ee, hani size icazet verilme hikayesinde Mustafa Hoca diyor ki işte bir eşine gönderiyor bir baksın Ebru'yu.
evet ona göre.
Yani aslında <laughs> yani
<laughs> Rahmetli Süheyla teyze Ebru'dan çok iyi anlıyordu. Yani e, o muhtemelen sebebi de işte Ebru yapmaya başladığı tarihten itibaren hocanın teknesinin yanında oturmuş, seyretmiş. Yani e, onda da bir estetik algı oluşmuş, düzeyi yüksek yani. Ebru'nun iyisini kötüsünü çok iyi ayırt ediyordu. E, dolayısıyla hoca icazet vermeye karar vermeden önce git bunları bir de Süheyla teyzene göster dedi. Onun onayını almadan icazet vermedi yani. Önce onun onayını aldı. Şimdi hanımefendilerle ilgili şunu söyleyeyim. Ben hep söylüyorum. Bizim sanatlarımızın geleceği hanımlara emanet. Yani e, ben bakıyorum e, geçmişte sadece erkeklerin uğraştığı Hüsnü Hat gibi, Ebru gibi meşakkatli yani e, bunun yanında katı, tezhip, bütün sanatlarımızla ilgili erkek nüfusla kadın nüfusu bugün kıyaslarsanız kadınlar yüzde sekseni falan e, kapsıyor. Ancak uğraşanların yüzde yirmisi erkek. Yani ben Klasik Türk Sanatları Vakfı'nda Ebru dersi veriyorum demiştim. Benim orada on arkadaşla çalışıyorum. üç tane erkek var, yedi tane bayan var. Üst katta tezhip dersine geliyor insanlar. Bakıyorum bir iki tane erkek var. Hele müzehipler, tezhipler, tezhip e, tamamen kadınların eline geçti. Erkek kalmadı, çok az kaldı. Yani birkaç tane böyle üniversitede hoca işte arkadaş var tezhiple uğraşan.
bu konuda hocam erkeklere pozitif ayrımcılık yapmak lazım öğrenciler geldi.
Evet, yapmak lazım. Yani zorla ben şimdi erkek geldiği zaman kursa çok seviniyorum. Yaşasın, yalnızlıktan kurtuldum. Bu kadar hanımın içinde tek başımaydım. Bir tane geldi çok şükür diye. Yani benzer şekilde işte e, hat dersi alanlara bakıyorum. Onların arasında da hanımlar fazlalıkta. Dolayısıyla bizim sanatlarımızın geleceği e, hanımlara emanet. Yani hanımlar ne kadar sahiplenirlerse, e, ne kadar doğru icra ederlerse, güzel icra ederlerse e, bizim sanatlarımızın geleceği de o kadar emin ellerde demektir. E, Diye bu konuyu hanımlarla ilgili bahsi kapatayım.
Bir de şey şuradan e, hanımlarla ilgili bir de bir söyleşinizde yine hani ben bu kadar ebru yapabildiysem yani eşime borçluyum.
Sanatla ilgili
Niye birçok yükü de o aldı şeklinde.
tabii destek olmalı. Yani Ebru, şimdi bakın ben Ebru ile uğraşırken bir yandan da çalışıyorum. Eşim de mühendis, ben de mühendisim. Yani akşam eve geliyoruz. İşte hanım yemek yapıyor, aldırılır yemek yiyoruz. Çocukları yatırıyor, uğraşıyor onlarla. Ben Ebru teknesinin başına geçiyorum. Yani o ya yeter artık biraz da sen bak çocuklara deseydi ya da ne bileyim işte hafta sonu geliyor. Çocukları sinemaya, tiyatroya götürmek lazım. Hanım götürüyor. Ben oturuyorum Ebru yapıyorum. Ya da çocukların veli toplantısı var ee, okulda. Hanım gidiyor, ben Ebru yapıyorum. İşte bankaya fatura yatırılacak, hanım gidiyor, ben Ebru yapıyorum. Yani o bana bu kadar anlayış göstermese ve destek olmasaydı çok samimi söylüyorum ben bugün Ebru falan yapamazdım. Çünkü insanın ev huzuru çok önemli. Yani e, bütün herkes için önemli ama Ebrucu için de evinde size destek olan e, bir eşinizin olması lazım. Yani mutlaka ben o desteği e, bu anlamda eşimden çok gördüm otuz kırk senedir, yani evli olduğumuz süre zarfında. Onun için minnettarım. Bunu da her yerde ifade ediyorum. E, yazdığım kitabın da önüne e, yazdım yani.
Allah razı olsun.
Eşim olmasaydı ben bu kadar Ebru yapamazdım. E, onun için kitabı ona, <laughs> ona, ona ithaf ettim.
<laughs> Allah razı olsun.
Hanımların önemli bir yeri var yani. Hem sanatı icra etmek adına hem de sanat icra eden erkeklere destek olmak adına eş olarak önemli bir rolleri var, görevleri var.
Allah razı olsun.
Şimdi sanatla uğraşmak isteyen gençlere ne söyleyelim? Ee, yani herkes yeteneği doğrultusunda e, bir sanat icra etmesi lazım bana göre. E, bu tabii musiki olur, resim olur, e, tezhip olur, hat olur. Tabii bunu bulmak için de e, çocuğu olanlara özellikle tavsiyem, e, çocuğun önüne e, değişik sanatlardan e, imkanlar sunup, yani bu spor olur mesela. E, benim oğlum eskrim yaptı. Hiç aklıma gelmezdi yani. Eskrim diye bir spor. E, ama Türkiye şampiyon oldu. E, bütün senelerce Türkiye şampiyonuydu. E, Gençler Dünya yedincisi oldu. Türk eskrim tarihinin en iyi derecesini yaptı. Tamamen tesadüfen eskrime başladı. Yani e, bunu şunun için anlattım. Çocuğun neye yeteneği olduğunu ya da kişi kendisinin neye yeteneği olduğunu bilemez. E, bir sanata başlayıp da ya buna yetenek yoksa benim hiçbir şey yeteneğim yok ya deyip bırakmamak lazım. Yani hatta başladınız, baktınız yapamıyorsunuz. Sizin buna yeteneğiniz yok. Tezhibe başlayın. Tezhip olmadı katıya başlayın. Olmadı Ebru'ya başlayın. Ebru olmadı başka bir şeye başlayın. Sporda da öyle. Yani çocuklara bir sanat dalı ve bir spor sevdirecek kadar önlerine imkan sunup, seç-, seçenekler sunup bir tanesini, birer tanesini e, yeteneklerinin olduğu birer tanesini seçmelerini sağlamak lazım. Bu çocuğu olan anne babalar için bir öğüt. E, biraz önce söylediğimde yani benim yeteneğim yok demek ki ya e, Deyip bırakmamak lazım. Yani e, siz de müzik, ben de müzik kulağı yoksa şarkı söyleyemem. Yani beni gidip de bir koroya ya da işte Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne gidip de müzik çalışacağım diye ısrar etmemin bir anlamı yok. Yani kulak yoksa yoktur. Bu kazanılacak bir şey değil yani. Ama kulak olmaması demek işte renklerle ilgili e, fıtri bir kabiliyetinin olmadığı anlamına gelmiyor. Onu keşfetmek lazım. Onu keşfetmek için resme başlamak ya da Ebru'ya başlamak lazım. Ya da işte eliniz yeteneklidir, yazı yazarsınız. E, benim elim titrer, sizinki titremez. Sizin e, nispetlerle alakalı çok daha keskin görüşünüz vardır. Ben o nispetleri bir türlü oturtturamıyorumdur. Yazıda başarılı olamam ama siz başarılı olursunuz. Dolayısıyla herkesin illaki mutlaka bir başarılı olacağı spor ve sanat vardır. Ama bunu arayıp bulana kadar uğraşmak lazım. Sanatla uğraşmak isteyenlere de tavsiyem odur benim. Yani e, genç arkadaşlara, sizin öğrencilerinize mutlaka yani şiir yazmayı deneyin. Şiir yazamıyorsanız demek ki şiire yetenek yok ama başka bir şey olabilir. Yani roman yazabilirsiniz, hikaye yazabilirsiniz. Ona da yeteneğiniz yoksa resim yapabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Mutlaka denemek ve yetenekli olduğunuz, sizi mutlu eden, e, hayatınıza renk katan sanatı bulmak lazım. E, onun için uğraşmak lazım. O da biraz tabii çaba gerektiriyor. Yani hemen pes etmeden biraz onu biraz onu denemek lazım.
Hocam ben anlayışınıza sığınarak bir eleştiri göndermek istiyorum size.
Estağfurullah.
Hocam arkada arka duvar bir battal Ebru'su istiyor, onu söyleyeyim.
Estağfurullah.
Yayınlar böyle.
Eyvallah. Battal Ebrular, Battal Ebrular salonda var. Burası benim çalıştığım oda. Küçücük de bir oda. Yani arkada yatağım var. Burada da masam var. Masada ders çalışıyorum. Ders bittiği zaman kaldırıyorum, Ebru teknesi kuruyorum, Ebru yapıyorum. Burası Sapanca. Salgın başlayınca ben kaçtım İstanbul'dan. Buraya kaçtım. Dolayısıyla orada yatağım var. Şimdi Ebru düşerse gece üstüme düşer. Korkudan oraya bir şey asamadım. Yani Ebrular salonda asılı. <laughs> Eyvallah. Oraya da asarız ama bir şeyler.
<laughs> Hocam, hocam biz Türkiye Yazarlar Birliği İstanbul Şubesi olarak davetimize icabet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Çok keyifli bir program oldu.
Estağfurullah.
En kısa zamanda da YouTube'a yükleyelim bunu. Diğer insanlar da faydalansın.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür
İnşallah başka bir programda görüşürüz. Yine ben son cümleyi size vermek istiyorum.
İnşallah.
Hani siz hani Ebru Hindistan'da olmuştur, işte İranlılar katkı sağlamıştır ama hani Avrupa'ya tanıtma anlamında Ebru'yu Ebru yapan Türklerdir şeklinde bir tespitiniz var.
Evet.
Belki hani Battal Ebru'ya dair ya da Ebru'nun Türklere, Ebru'ya Türklerin hizmeti üzerine birkaç cümleyle programı kapatmak istersiniz diye düşünüyorum.
Şimdi e, Ebru Tarih.
Teşekkürler geliyor Emine Hanım falan. Çok keyifli sohbet olduğunu zaten hocam biz de hissettik.
Eyvallah. Sağ olun.
Yani ben açıkçası çok şey öğrendim.
Estağfurullah.
Böyle gözlerim ışık göründü mü bilmiyorum ama gözlerim parlayarak dinledim sizi.
Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Estağfurullah. Estağfurullah cümlemizden. Sağ olun. Şimdi e, Ebru tarihi, yani sohbetin başında söylemiştim. Ebru tarihiyle ilgili çok bilinmez var. E, dolayısıyla bunları araştırmak lazım diye. Ben şimdi bir takım şeyleri tezime saklıyorum. Onları burada detaylı anlatmayayım ama Ebru'nun e, Efendime söyleyeyim, Orta Asya'dan İran'a, İran'dan İstanbul'a geldiği konusu e, bu su götürür bir konu. Yani e, Ebru'nun İstanbul'da beş yüz senedir yapılıyor olması ve tekamül ederek yapılıyor olması Ebru'ya en önemli, en büyük hizmeti Türklerin yaptığını gösteriyor. Bütün dünyaya da zaten İstanbul'dan yayılmış. E, dolayısıyla Ebru e, bir Türk sanatı olma özelliğini sonuna kadar hak ediyor bana göre. Bunu Mustafa Düzgünman'ın bizim icazet metnimize, metnimize yazdığı e, cümleye itiraz eden e, bir profesör var. E, şimdi ismini söylemeyeyim. Yazdığı bir makalede eleştirmişti. Ne demek Türk sanatı? E, o zaman Hüsnü Hatta da Arap sanatı mı diyeceğiz filan diye. E, yani e, Ebru'yu Ebru yapan Türk milletidir. beş yüz senedir aşk ile Ebru yapmışlardır. Çünkü e, yani bugün Ebru yapanlar çok kolay Ebru yapıyorlar. Yani gidiyorlar bir dükkana, bana işte kırmızı ver, sarı ver, mavi ver, beyaz ver, boyaları alıyorlar. Başka bir yere gidiyorlar, bir tane Ebru teknesi ver, on tane fırça ver, fırçaları alıyorlar. Kavanozda e, sığır öde alıyorlar. Her şey hazır. Yani e, ben Ebru yapar, yap, Ebru'ya başladığım yılda boya yoktu. Biz nalburdan alıyorduk boyaları. Siyah boya yoktu. Arkadaşlarıma anlatıyorum. Biz Çamlıca toprağından e, boya yapardık. Onu isle siyaha boyar, siyah boya olarak onu kullanırdık. Hocamdan öyle gördüm ben. Yani bu bin beş yüz senedir yokluk içerisinde bin türlü meşakkatle icra edilerek bugüne kadar gelmiş ve e, bu ancak aşk ile yapılırsa bu devam eder. Yoksa e, bırakır gider insanlar yani. Nitekim Mustafa Özgürman zamanında ben öğrendim ki Mustafa Özgürman atölyesine insan kabul etmiyor herkesi. Niye kabul etmiyor diye garipsemiştim. Adam yılmış yani. E, gelen başlıyor bırakıyor. Gelen başlıyor zormuş diyor bırakıyor. Meşakkatli bir şey çünkü. Öğrenmesi de meşakkatli. Yani e, Hüsnü Hat talebesiyseniz masanızın köşesine kağıdınızı, mürekkebinizi, e, kamışınızı çıkartır, köşede çalışırsınız. Tezhip için de aynı şey geçerli. Minyatür için de kağıtı, kağıtı için de. Ama Ebru yapıyorsanız size zemini seramik bir yer lazım. Ayrı bir oda lazım. İşte e, etrafa boyalar sıçradığı zaman size kızmayacak bir eşinizin olması ya da annenizin olması lazım. Çünkü yere boya kavanozu dökülüyor. Yani e, o boyayı siz seramiğin üzerinden silseniz bile seramiğin derzleri boya oluyor, rengi değişiyor. Duvarlara boya sıçrıyor, siliyorsunuz çıkmıyor, durmadan badana etmeniz lazım. Dolayısıyla meşakkatli bir şey Ebru. Ee, yani bunları bilerek e, bırakmadan sebatla devam etmek lazım. E, işte Osmanlı döneminde de yani beş yüz yıldır da bu meşakkatine rağmen insanlar Ebru yaparak Ebru'yu günümüze getirmişler. Onun için Türk Ebru, yani Ebru'ya bir Türk sanatı demek konusunda e, biz son derece haklıyız. Bunu da gururla ifade etmemiz lazım. Ebru da bunu sonuna kadar hak ediyor diye düşünüyorum.
Hocam gerçekten çok keyifli bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Siz hani son söylediğiniz cümleler, ben de şair olunca Fuzuli'nin aşk imiş her ne var alemde, ilim bir kıylukal imiş o ancak e, o bir dörtlüğü vardır.
Estağfurullah. Tabii.
E, o son iki mısrası böyleydi.
Eyvallah. Evet.
Anladığım kadarıyla aşk olmadan hiçbir şey olmuyor. Ve gayret.
Tamam, tabii.
Önce aşk sonra gayret. Değil mi hocam?
Zaten neyi aşkla yaparsınız o sanat olur. Bana soruyorlar işte ne sanattır sana göre? Ya aşkla yapılan her şey sanattır. Bir sandalyeyi bile aşkla yapıyorsan o sandalye sanat eseridir artık. Yani e, çünkü gören herkes de sahip olma duygusu uyandırır o. Yani o sandalye ya benim olsa bu sandalye ne güzel olur diye.
Evet.
Tesbih sanat mıdır değil mi diyor. Tesbih sanattır arkadaş. Eğer bir tesbihi görüp de ya bu tesbih benim olsa diye düşünüyorsanız o sanat eseridir artık. Anlatabiliyor muyum? Yani e, aşkla yapılan her şey e, sanattır. Bu tabii her şey bunun içine girer. Şiir de girer, hepsi girer.
Hem aşkla yapılması önemli hem de bir aşk uyandırması demek istediniz.
Eyvallah, eyvallah tabii. Zaten Muhittin Serin Hoca'nın e, Hat Sanatı ve Meşhur Hattatlar kitabının başında e, sanatla ilgili bir bölüm var. Orada diyor ki Muhittin Hoca e, sanatı yargılıyor yani ne sanattır ne değildir diye. İnsanda bedi hisler uyandıran her şey sanattır diyor. Yani güzel hisler uyandırıyorsa bir şey sizde o sanattır diyor. O, onun gerisini tartışmamak lazım artık yani. Bu hüsnü hat olur, tezhip olur, minyatür olur, resim olur. Başka bir şey olur ama e, sanat olması için insanda güzel hisler uyandırması lazım. Bu bir sandalyede olur yani demin <laughs> söylediğim gibi. Çok güzel hisler uyandırıyordur. Sizde sahip olma duygusu uyandırıyordur. Ya bu bu sandalye benim olsa bedeli neyse vereceğim diyorsanız o sanat eseridir artık yani.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. <laughs>
Allah ufkunuzu, nutkunuzu, yolunuzu açık etsin.
Teşekkür ederim. Cümlemizin inşallah. İnşallah.
İnanın çok memnun oldum yani.
Sağ olun.
Müşerref oldum sizin gibi bir üstadımızla mülaki olmaktan.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, dostlarımız da teşekkür etmişler bu keyifli sohbet için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah. Eyvallah.
İşte Melek Hanım olsun, Emine Hanımlar olsun, diğer dostlarımız Allah razı olsun demişler.
Eyvallah.
Zaten bir saat aşkın süredir bizimle beraberler.
Eyvallah.
Evet, bugün konuğumuz sanat söyleşilerinde Ebru sanatçısı Alparslan Babaoğlu'ydu. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Nice güzel ebrular ve renklerle baş başa bir hayat.
Ben teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah.
Aslında hocam ben notlarımda daha farklı not, bilgiler de vardı. Ama bu tabii ayrı. Siz bir söyleşinizde yine Ebru nefis tezkiyesidir diye böyle bir <laughs> yani girdiğimiz zaman çıkamayacağımız bir cümle söylemiştiniz.
Evet. Nefis tersi. Çıkamazsınız.
<laughs> Yani bu bir de bunlara girersek <laughs> çıkamayız, evet.
<laughs> Çıkamazsınız. Evet. Evet. Çıkamazsınız. Başka bir başka bir sohbette inşallah efendim.
Başka bir sohbette inşallah. Hocam, evet, hocam Esenler tarafına yolunuz düşerse de başımızın üstünde yeriniz var.
İnşallah. Eyvallah. İnşallah mutlaka.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah İstanbul'a gelince, salgın geçince de e, sizi ziyaret etmek isterim.
Sağ olun. İnşallah. Beklerim inşallah. Fakirhaneye beklerim. İnşallah beklerim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Herkese hayırlı geceler, hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar. Bütün dostlara da hayırlı akşamlar diliyoruz.